Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dört tane yumurtadan yapılan spangele tarifini deneyeceğiz. Hadi gelin yapımına başlayalım. Öncelikle dört yumurtamızı kabımızın içine boşaltacağız. Sonra dört, üç yemek kaşığı kakao koyacağız. Ondan sonra ta, e, spangelemiz tatlansın diye balımızı ekleyeceğiz. Biraz bol ekleyeceğim. Çünkü e, tadı güzel olsun diye. Ondan sonra iki tane şekerli vanilini içine boşaltıyorum. Ondan sonra bir çay bardağı sütümüzü içine ekliyorum. Şimdi ezicimizle yapmaya başlıyoruz. Şimdi spangelemizi hazırladık ve kaplarımıza dağıtıyoruz. Şimdi spangelemiz hazır. Şimdi dolapta bir saat bekleteceğiz ve ondan sonra tadıma geçeceğiz.